Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Swamp Attack bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Swamp Attack kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En sonki Swamp Attack bölümünde meydan okuma modunun seviye 48'inden seviye 55'e kadar zorlanarak da olsa, yanara yakara da olsa başarılı bir şekilde öyle böyle gelmeyi başarmıştık. Şimdi kaldığımız yerden tam gaz meydan okuma seviye 55'ten devam edecek. Seviye 61'e kadar devam edecek. Seviye 61'den de seviye 66'ya kadar gelip Swamp Attack serisini sıradaki bölümlerde bitiriyor olacağız. Daha fazla Swamp Attack videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmaca bir beğeni bırakmayı, kanalımıza hala abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten biliyorsunuz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Sinekler çok sorun yaratamaz. O yüzden şöyle elimizden geldiğince alan vurmaya özen göstermemiz gerekiyor. Mermi dolana kadar bekleyeceğiz altı patların. Ondan sonra bam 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 vuracağız. Şu dinamitleri direkt indirmemiz lazım bu arada. Hatta dinamitleri. Onlar biraz can yakıyor çünkü. Al işte yine tek yedik. Ya şu oyunun saçma sapan hatası yüzünden başımıza gelmeyen kalmadı gerçekten ya. Boşu boşuna iksirimiz gidiyor ya. Niye tek yiyorum kardeşim ben? Neden ya? Amaç ne? Neden tek yiyoruz ya? Bunun bir açıklaması yok yani. Saçma sapan bir şekilde tek yiyoruz ya. O kadar saçma ki ama. Kafayı yiyeceğim ya. Atıyorum abi buzdolabına. Şimdi yine tek yeriz, bir şey olur. İksirim boşa gidiyor ya. Gitmesin abi iksirim boşa falan. Allah aşkına artık iksirimiz yanmasın ya. Keşke biraz daha yakında kalsalardı bu arada su aygırları. Ama yapacak bir şey yok. Neyse şunları da vur. Dinamitkerlere. Tek yiyoruz sonra çünkü. Alakasız bir şekilde. Sinekler çok fazla vurdu ama yapacak bir şey yok abi. Mermi bitiyor yani. Şöyle iki mermi atayım da. Öldük bu arada yine aynı şekilde. Sinekler çok fazla vurdu. Yapacak bir şey yok. Yani iksir kullanırım. Bunu iksir kullanır. Eyvallah, hani kötü oynuyorum vesaire. Yani yeterli iyi performans sergileyemiyorum. Tamam olabilir ama yani kalkıp da saçma sapan bir şekilde dinamitkerin bana tek atması kadar saçma sapan bir şey yok yani. Son Tatar yayın mermisini de kullandım. Keşke iki tane atmasaydım bu arada. O birazcık sıkıntı ama yapacak bir şey yok. Evet, yine başımız yanacak gibi duruyor. Abi ne kadar zor bu arada gerçekten bu meydan okuma seviyeleri ya. Tekte geçen arkadaşlar yorumlar kısmına yazabilir misiniz ya nasıl geçtiğinizi falan. Bu ne kardeşim? İmkanı yok yani benim bu dalgayı durdurabilmemin normal şartlarda. Şuna bakın abi. 3 iksirimiz gitti ya. Allah'tan iksir aldık o kadar.
Yoksa var ya abo. Daha neler neler yaşardık. Bitti mi lan yoksa seviye? Yok lan, tabii ki de bitmedi. O kadar kolay bitse şaşardım zaten. Neyse abi, vur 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 vur. Ölmüyor ki abi su aygırı. Bu ne? Ölmüyor. Tek atma kanka. Tek atma. Hiç çekemem çünkü. Hiç tek atmanı falan çekemem. Kusura bakma yani. Tamam, bunu da indirdik. Başarılı bir şekilde. <laughs> Yine yanara yakara da olsa seviye tamamladık. Evet, seviye 56'dan devam ediyoruz. Şerefli öldürme. Hadi bakayım. Bakalım şerefli öldürme derken neyi kastediyor? Aa, bu arada şey geliyor. Kraliçe sinek geliyor. Bu ne kanka bu arada ya? Bu ne abi? Kezban teyze ölme. Kezban teyze direkt olarak GG oldu ki. Bir daha abi. Kezban teyze anında GG oldu ya. Böyle bir şey yok. Böyle bir düşme hızı yok yani. Bu arada çoğu tekneci rakun etkilenmedi. Tamam, bu sefer tuttuk. Ama yani çok fazla hasar aldık tabii karşılığında. Ben şöyle bir arı kovanı da atayım. Arı kovanı vursun abi. Tamam, onları da indirdik. Arada rakunlara da vurmamız lazım. Şeylere de. Kraliçe sineğe de. Yani inşallah vurabiliriz yani. Ama bu sefer de şeyler geliyor. Yer altından dalanlar geliyor. Onları da domuz yuvarlamayla halledeceğiz gibi duruyor. Oha, bu arada bu ne kardeş? Kardeş bu ne? Tamam, bunların iyice yaklaşmasını bekleyeceğiz. Şunun canını biraz azaltalım. Arıları da kullanalım. Arılar biraz hasar verir çünkü. Hiç fena olmayan miktarda hasar verir. Abi 3 tane kraliçe sinek oldu. Bu ne? Tamam, bir tane mutant indirdik. Bir tane mutant indi. Sayıları bayağı arttı bu arada sineklerin. Ama indiriyoruz, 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 indiriyoruz. Güzel, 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 güzel. İndiriyoruz abi, indiriyoruz. Tek denemede başaracağız gibi duruyor bu gidişte. Tamam, iyiyiz abi. Domuz yuvarlama kullanmaya devam. Çünkü lazım. Acilinden lazım. Şimdi biraz da sineklere vurmamız gerekiyor diyeceğim. Vuramıyorum abi. İzin vermiyor çünkü rakunlar. Ölme sakın Kezban teyze. Al işte. Direkt düştü ya. Direkt düştü abi. Maalesef direkt olarak düştü. Komşu Recep yardım et. Helal. Keşke Kezban teyze hayatta kalabilseydi. Ama yapacak bir şey yok. Ya iksir kullanırız, o dert değil de. Hani biraz daha hayatta kalabilseydi Kezban teyze daha iyi bir durumda olabilirdik şu anda. Olabilirdik değil, olurduk bu arada. Tamam, öldük, yapacak bir şey yok da. Tamam, gerekirse kraliçe sinekler bir daha gelsin. O dert değil. Gerçekten dert değil.
Bir daha gelebilirler abi. Bir daha gelsinler. Şunları direkt indir. Çok gereksiz fazla uğraştırdılar ama olsun da. Domuz yuvarlama bunlara işe yaramayacak. Keşke daha böyle az soğukkanlı olup da kullansaydım domuz yuvarlamayı. Ama olsun da. Keşke Kezban teyze de geri gelseydi bu arada. Güzel olurdu. Neyse abi, patlat. Vur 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 vur. Tamam, bu da artık sinek çıkaramayacak. Bu da sinek çıkaramayacak abi. Tamam, bu saatten sonra ölmeyiz de. Aa, bu arada atabiliyormuşuz havaya da. Peki ne kadar hasar veriyor ona da bir bakalım. Tabii çok havaya atamıyoruz. Şu kadar. Çok da bir işe yaramış gibi gözükmüyor ama olsun, hiç yoktan iyidir. Biraz daha mermi doldurayım, direkt tek atayım sonra şunlara. Direkt tek atalım. Tak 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 tak. Öyle artık abi. Tamam, bir tanesi gitti. Diğeri de gitti. Güzel. Başarılı bir şekilde bu seviyede tamamladık. Her ne kadar bir tane iksirimiz gitmiş olsa da canımız sağ olsun. Evet, bu sefer mutlu su aygırları. Ha, bir su aygırımız eksikti zaten. Bir su aygırımız eksikti. Tamam, ayı da yardım edecek bize şimdi. Biraz merminin dolmasını bekleyeceğim. Tamam, ateş böceklerini halledersin Suzan Roy. Herhalde. Herhalde halledersin bro. Herhalde halledersin diye düşünüyorum. Derken çok da bir işe yaramadı ama. Tamam. Ayıyı koruduk. Ayıyı koruduk ucu ucuna da olsa. Tabi her ne kadar dur tabelasının pek bir işlevi kalmamış olsa da. Bir tane daha vur. Al işte ya. Vallahi bu Kuzen Roy da var ya, bazen beni delirtiyor ya. Bazen gerçekten delirtiyor. Tamam abi. Oo, atom bombası geldi. Atom bombası geldi abi. Acil durumda basarız. Hatta bas. Bas abi, yoksa öleceğiz. Vallahi billahi öleceğiz. Çok fazla ateş böceği vardı. Çok fazla ateş böceği vardı. Vur abicim. Vur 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 vur. Vur. Güzel. Oha, bu arada bu ne ya? Bu ne abicim ya? Kalabalık ne kanka? Ayıp. Vallahi billahi ayıp. Neyse. Ölmedik diyecektim ki yanarak öldük. Yapacak bir şey yok. Tamam, iksiri kullandık yine. Ama yani gerçekten sinir bozucu. Abi ateş böcekleri niye bu kadar fazla vuruyor? Yani hasarı çok fazla. Anormal derecesinde fazla. Tamam abi, mecbur ateş böceklerine vuracağız. Ölmüyorlar çünkü. Kuzen Roy da çok yavaş vuruyor. Bakın vurduğu hasara bakın şimdi. Ateş böceğinin vuracağı hasara bakın. Devam hasarına bakın. Yani bu normal bir hasar değil abi. Gitti canın %15'inden fazlası.
Patlattım atom bombasını ya. İzin vermem abi ayının gitmesine. Ayı lan o. Ne pahasına olursa olsun koruyacağız. Tamam abi koruduk. Koruduk bu sefer, koruduk. Güzel. Evet, bu seviyeyi de tamamladık. Meydan okuma 57'yi de tamamladık. 58'den devam. Evet, yine 6 patlar. Yine bir buzdolabı. Tabii şu anda bir önemi yok buzdolabının. Bir dakika, şu anda buzdolabının bir önemi yok. Kullanmayacağız çünkü şu anda. Kullanmayacağız abi şu anda. Kuzen Roy da yok. O yüzden benim hızlı bir şekilde mermi doldurup şunları sıkmam lazım. Tamam, gelmeye devam ediyorlar. Gelin abi. Sakince yavaş yavaş indireceğiz. Yavaş yavaş indireceğiz abi. Tamam. Benim makineleri indirmem gerekiyor bu arada hemen. Yoksa ölebiliriz. Çok fazla timsah var. Çok fazla timsah var. Yok abi, gitti direkt. Tüh. Tüh, çok kötü gitti ya. Vallahi billahi. Buzdolabı çok saçma gitti. Neyse, canımız sağ olsun. Normalde tekrar deneyecektim seviyeyi de vazgeçtim ya. Enerjinin dolmasını falan beklemek istemedim. Bu sefer timsahları direkt olarak indireceğiz. Bunları indiririz zaten. Bunlarda sıkıntı yok. Yani birkaç tane makineye vursaydım önce, ondan sonra sineklere vursaydım daha mantıklıydı. Sineklere vurmam saçmaydı. Ne kadar hasar verebilir ki sinek zaten? Saçmaydı gerçekten bayağı. Önce orada ya timsahları biraz yavaşlatıp şey yapacaktım. Makinalara vuracaktım. Ya da az önce dediğim gibi yapacaktım. Sinekler zaten hasar vuramıyor doğru düzgün. Hani tamam, sayılar arttığında vuruyor doğal olarak da. O öyle bir, yani o kadar güç toplayabilecekleri şey yok yani. O kadar kuvvetleri yok. Ama kunduzlar sıkıntı abi. Kunduzlar çok ciddi sıkıntı. Bu ne abi? Bir dakika, sakin sakin sakin. Varmayın sakın. Tam vardıklarında. Tam da vardıklarında, güzel. Sakin şimdi. Tamam, bunları indirdik. Şunlara vur. Derken makine geldi yine. Yine makine geldi. Vur abi. Evet, iki tane domuz yuvarlama yeterli oluyormuş bu arada gayet. Ama bu sefer de sinekler halletti bizi. Yapacak bir şey yok abi. Seviyeler gerçekten zor. Seviyeler gerçekten can sıkıcı derecesinde zor. Yani buzdolabını boşa harcamasaydım direkt tekte geçerdik. O ayrı bir durum da. Ama dediğim gibi boşa gitti yani.
Yani dedim herhalde makine belki çekmez bu kadar uzağa ama çekiyormuş abi. Video kaç dakika oldu? 12 dakika. Bitsin seviye. Tamam, 58'i de tamamladık. 59'dan devam. 59'dan devam abi. Olağan dışılık yok diyor oyun. Eyvah eyvah. Bir de bunlar eksikti. Bir de piranalar eksik zaten. Allah'tan halledebiliyor bizim şey. Kezban teyze. Aman abi, nükleeri patlatma. Gözünü seveyim, nükleeri patlatma. Hız verme abi, hız verme. Hız verme. Hız verme. Hız vermeyince çünkü durdurabiliyoruz bunları. Hız vermezse durdurabiliyoruz. Bu arada arı kovanını kullanacağım mecbur. Tamam, piranaları halleder sinekler diye düşünüyorum. Tamam, kovayı da durdurdu. Tamam, fena durumda değiliz. Fena durumda değiliz. Kezban teyze halledersin diye düşünüyorum diyecektim ki. Biraz kalabalık oldular. Biraz kalabalık oldular ama shotgun'ın gücü abi. Shotgun'ın gücü. Tamam, bunları da durdururuz. Bunlar çünkü çabuk ölüyor. Ya hasarlar aşırı fazla ama çabuk öldürebiliyoruz en azından. Evet, bir de kokarcamız eksikti zaten. Bir kokarcamız eksikti. O da geldi. Hoş geldin kokarcacığım. Hoş geldin. Şöyle güzelce bir hasarımızı verelim. Hop. Hop. Son anda durdurduk var ya, son anda. Kokarcayı da indirdik. Bir de piranaları indirebilir miyiz lütfen? Teşekkürler. Piranalar biraz fazla kalabalık ama Kezban teyze destek veriyor. Bir dakika abi, vuracağız. Vuracağız abi piranalara da. Tamam, onu da hallettik. Yavaşladılar biraz. Ama piranalar yine öldürecek bizi bu gidişte. Hadi. Ya bir kere de tekte geçeyim ya. Ya bir kere de tekte geçeyim ya. Vallahi billahi bir kere de tekte geçeyim şu seviyeleri ya. Vallahi billahi. Ama elimden geleni de yaptım ha. Elimden geleni de yaptım gerçekten. Ama maalesef. Ama başaramadık abi. Başaramadık. Salmıyorlar bizi bir türlü. Tam bu seviyeyi de tamamladık. Video 14,5 dakika. Biraz daha hızlı olmamız lazım. Seviye 60'a geldik. Hadi bakalım. Arındırma. Bir an çok korktum bu arada. Dedim tek mermilik altı patlar mı? Bir dakika abi. Asıl şu kaplumbağalara ulaşmaması lazım.
Tamam, patladı mayınlar, yapacak bir şey yok. Abi nefret ediyorum bundan bu arada ya. Bu ne abi, ne kadar saçma bir seviye ya. Sürekli mi sürekli tuğla durdurmak zorundayız ya. Ne lan bu? Elimden geleni de yapıyorum ha. Ama yok, yeterli olmuyor asla. Yok yani, tutamıyorum hiçbir şekilde. Ya tuğlaların ardı arkası kesilmiyor. Ardı arkası kesilmiyor tuğlaların. Tutmamın imkanı yok yani. Benim için gerçekten işkence. Oo, oyun can veriyormuş, haberimiz yok. Oyun can veriyormuş abi. Bunları durdururuz bu arada. Bunlarda hiçbir şey yok. Bunlarda hiçbir şey yok. Çünkü mermiyi çok hızlı dolduruyoruz. Bir zorluğu yok yani bunların. Sadece mermi dolduğu gibi vurmanız lazım. Yani bir de ördek alırken mermi sık, yoksa hasar yersiniz. Şu anda yemiş olduğumuz gibi. Ardı arkası kesilmiyor yine porsukların. Ardı arkası kesilmiyor. Buna piyano patlar bu arada. Hasarımızı biraz da olsa vurduk. Bu ne oğlum bu arada? Bitmiyor lan. Oha. Öl. Gelmeye devam ediyorlar. Ulan bari yine ekstra harcamak zorunda kalmayayım birkaç tane porsuk için. Hadi. Vallahi kurtardık. Can ver. Ulan kesin yine oyun hatasından dolayı boşa gidecek var ya şeyimiz. İksirimiz. Ya tuğla yerim, boş ver ya. Tuğlayı yiyeyim abi. Al işte aynısı oldu. Aynısı oldu yine. Yine aynısı oldu abi. Ya var ya, kafayı yiyeceğim. Her bunlar geldiğinde boşu boşuna bir tane iksirimiz gidiyor ya. Allah'tan hikaye modunda o kadar sorun yaratmadılar. Çok saçma ya. Ya çok saçma gerçekten. Neymiş ya bu? Piyanoyu bu arada bunlara harcamak gerekiyordu galiba. Bu ne oğlum? Bu ne kardeşim? Bu ne? Ya bunu nasıl tutmamı bekliyor oyun mesela? Oyun bunu nasıl tutmamı bekliyor? İksirleri tak tak bitirmeye de devam bu arada. Neyse ki daha 71 tane var. İyi ki de para yatırmışım gerçekten. Yoksa var ya, imkanı yoktu benim buraları geçmeme. İmkanı yoktu gerçekten. Ölün abi. Git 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 git. Git abi. Tamam. Bitti herhalde seviye. Çok şükür. Seviye 60'ı da tamamladık. Hemen daha fazla vakit kaybetmeden de yavaştan videoyu sonlandıracağım. 61, 62, 63, 64, 65, 66 ardından da oyun tamamen bitiyor arkadaşlar. Yani sıradaki bölüm Swamp Attack serimizin yeni güncellemeyle yeni bölüm gelene kadar final olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Keyif aldıysanız ve destek olmak isterseniz bir beğeni bırakmayı, kanalımıza hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımızın oynatmasından başka serilerimizden ve çeklerimizden de Haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.